Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Lorenzo var. Çift hesaplaşmada karakter kasacağız arkadaşlar. Eğer böyle karakter kasma videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun arkadaşlar. beş like atın yeter. Sadece beş like. Onun bile geleceği şüpheli. Kim kupa, kupa kasma videosu izler. Video konusu bulamıyorum arkadaşlar. Beni anlayın. Şşş, ağır ol sekiz bit. Zaten ağırsın. Şş, Piper. Teyze ne yaptın be? Teyzeme bak benim teyzeme. Teyze yapma teyze. Gel lan gel. Lorenzo. Oyun içi konuşma da olsa keşke arkadaşlar ya. Oyun içi konuşmak sıçtık gibi olur da. İnletirim ortalığı bebek. Dynamike ayıp oluyor. Teyzemizi vuralım şuradan. Oo, burada ortalık karıştı. Ortalık karışınca benim derhal girmem lazım oraya. Oo, bütün takımlar burada. Yeah, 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 yeah. Kaç oğlum kaç, enerji aldı. Enerji aldı, kaç kaç. Enerji olunca direktman kaçıyoruz. Git lan gaza. Git lan. Gaza iterim seni böyle bebeğim. <laughs> Orada güzel de aldık ha. Bir gaza ittirdim var ya. Dillere destan. Bir de tam var ya dibindeyken. Dibindeyken. Hayır bak. Ah be, Dynamike aldım, sonra ultiyle geldi beni aldı. Ultiyle çarparak aldı lan bir de ultiyle. Ne anasını satayım ya. Tekrar oyna Lorenzo. Of, ayağımı uzatayım ya. Al şunu. Geç geç geç.
Sen bu çalıda barınamazsın kar bebeğim. Gel lan Gil. Beşliksin. Ama olsun. Heh, heh. Gel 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 gel. A P K numarası yaptı, salak öldü. Abi hayır, takılı kalma. Takılı kalma be. Ama takılı kalıyor ya. Öyle bir deli oluyorum ki şuna. Helal lan. Oğlum oynamayı daha düne kadar oynamayı bilmiyordum. Fakelemeyi ne ara öğrendim. Bizim işte Lorenzo'da bir garip. Ha bu da ölmüş lan. Oğlum Gil'ları hep eziyorlar ya. Canları az ya. Gel gel gel. Ne yapacaksın Allah aşkına, ne yapacaksın? Salakça geliyor bir daha hala. Uzaklaştırması var diye. Şuraya baksana oğlum, burada adam vardır kesin. Yokmuş. sekiz bitle Gil. Benim arkadaşım mı? Ananı satayım, sekiz vurma. Vurma şerefsiz sekiz. Öldür lan onu. Öldür lan. Salak ya, salak salak. Salak. Vallahi salak. Oynamayı biliyor dedik, nazar dedi ya. Teknemeyi öğrendi dedik, nazar dedi çocuk salak ya. Brawl Stars'ta başka oynayacak arkadaş da yok. Bir adını yüzbaşı koyan benim kuzen. O da oynamayı bilmiyor. F M'den şeyden Lorenzo'dan daha kötü oynuyor bir daha. Ha. Bu bir, bir A P K anasını satayım. A P K'lıktan çıktı. Aldık. Bilmem. Orada ortalık karıştı. Nani gel bilme buraya. Max git. Max git. Siktir git. Buradan buradan. Aa ikisini de aldım. İkisini de aldım lan. Var ya orada ikisini de aldım. Çok iyi ettim ha.
Burada ikisini almam çok iyi oldu. Gelsene oğlum, gelsene gelsene. Bak seni kurtardım ben. Hiç teşekkür etme lan. Teşekkür etsene lan şerefsiz. Ama gel. Öleceksin oğlum, öleceksin. Sende enerji varsa bende de var. Canım benim. Ha, benim enerjimi neden alıyorsun sen? Ben alsam daha iyi olacak. Gel. Bu kadar işte. Win aldık sonunda ya. Bu ne öyle ya? Sıktı artık ha. Bir maçta oynayalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Orada var ya, gidip o ikisini almak çok iyiydi. Nani'nin canı az, canı az zaten. Ben, benden bile az. iki bin beş yüzlerde. O yüzden onu kolay aldık. Yani, o bu maç şeyle, gizemlerle dolu. Gizemli kasaba. Esrarengiz kasaba diye bir şey var. Benim akrabam da onu izliyor küçücük. Geliyor Illuminati çiziyor salak. Nereden öğrendiği belli değil. Çizme. Tam da şeyini çiziyor ha. Tam fotoğrafını çiziyor mal. Nerede Esrarengiz kasabasının kasabadaki tıpatıp aynısını çiziyor. Abi en abi Sprout, Sprout yapma lan. Küçücük boyun var, türlü türlü oyun var. O şeyliyken vurma, vura, vurduğum işleseydi ona fıstık gibi olacaktı. Enerjiliyken. Şşş, ağır ol. Gel gel Allah aşkına. Gelin lan bundan sonra. Anı satıyor. Ya şerefsiz fakeçi ya. Onun canını azalttım, alırdın gari. Kaç oğlum kaç. Oğlum. Dur, donma. Donma sakın donma. Takılı kaldıysa. Oğlum ne yap? Onun da takılı kaldı. Vallahi bak. Takılı kalmaları hiç sevmiyorum ya. Olsun yine ikinci olduk. Görev tamamlandı. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir diğerki videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.